Özellikle kemeri olan bir hastada kemerin kamufle edilmesi amacıyla bunu birincil olarak yapıyoruz. Kemerin üstüne ve altına dolgu uygulaması yaparak o kemeri daha düzmüş bir hale sokuyoruz. Dolayısıyla hastamızın kemeri olmuyor. Tabii sadece bunu yapmak yeterli olmuyor. En önemli yerlerden bir tanesi de burun ucu. Burun ucuna dolguyu verdiğimiz zaman burun ucu projeksiyonu artıyor. Burun kemer bölgesini geçtiği zaman burun ucu bölgesi o zaman daha estetik, daha zarif bir hale geliyor. Yani hastamız burun dolgusu yaptırarak bir anda çok daha güzel ve estetik bir görünüme kavuşabiliyor. Hastaların en büyük kaygıları acaba burnum büyür mü? Hayır, hiç korkmayın, burnunuz büyümez, tam tersi daha küçük gözükür. Kemerli bir burun çok daha büyük gözükürken kemeri olmayan daha projektil bir burun çok daha zarif ve küçük gözükebilir. Çünkü biz burun ameliyatlarında da burun ucuna kıkırdak koyuyoruz. Projeksiyonu arttırmak için oralara bir takım kıkırdaklar ekliyoruz. Yani her ameliyatta burnu küçülterek bu işlemi yapmıyoruz. Bazen bazı eklemeler de yapıyoruz ve bu da daha güzel gözükmesini sağlıyor. Dolayısıyla burun ucuna vereceğimiz bir dolgu burun ucunu çok belirgin bir şekilde düzeltiyor. Başka neler yapabiliyoruz burun dolgusuyla? Kolumella dediğimiz bu alt dudakla burun ucu arasındaki mesafeyi biraz daha belirginleştirebiliyoruz. Yine hastanın yüz bölgesinde, daha doğrusu burun bölgesinde asimetrileri varsa o asimetrileri giderecek şekilde dolgular yapıyoruz. Bir bölgede çöküklüğü varsa o çöküklüğü dolduruyoruz. Geçirilmiş ameliyatlara bağlı, yani daha önceden rinoplasti olmuş, bir ya da iki defa olmuş, ufak tefek problemler kalmış. Bu problemleri kamufle etmek amacıyla burun dolgularından faydalanabiliyoruz.